He?
Ev toplu ama.
Toplu değil mi?
Aynen. Burada böyle komşular çekerseniz
Görsünler he.
Edip abinin tabelası bu, eskiden sokaktı, şimdi cadde oldu. O zaman Biyekaya diye arkadaşı vardı, rahmetlik oldu. Onun yaptığı bir sokak, çanaktan yapma sokak ismi, Allah rahmet eylesin diyoruz.
O kadar yani iyi komşuydu ama uçurduk. Yedi cennet yeri olsun. Ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Gelen Allah'tan geldi, karşı durulmaz yavrum. Ne diyecek bir şey yok.
Evet.
Kaybettik, gitti, bitti. Hiç beklemiyorduk, beklemediğimiz şeyle karşılaştık. Mart geldi diye seviniyordum. Yaz gelecek, gelecek. Ama olmadı, Mevlam vermedi o günü.
Komşu olarak anahtarı bize bırakıyordu. Burayı yazlık olarak kullanıyordu. Bizim bir babamızdı.
Valla mekanı cennet olsun. Şöyle söyleyeyim. Edip abi sık sık da ziyaret ettiğimiz bir sanatçımızdı. Yani biz bir sanatçıdan ziyade bir mahalle sakinimizi kaybettik diyebiliriz yani kendi açımızdan. Mahalle muhtarı olarak sıkı bir iletişimimiz vardı. Sık sık görüşürdük. Mahalle sorunlarıyla da ilgili görüşürdük. Genel konularla alakalı görüşürdük. Devamında bende unutulmayacak anıları da var. Tabii ki hayranları kendine ulaşamadığı zamanlarda mahalle muhtarı olarak bana ulaşıyordu. Diğer illerden, yani Ankara'dan, İstanbul'dan diyebiliriz. Bir iki videomuz da var böyle çektiğim, hazırladığım. Gelen mektupları, postaları bana gelirdi iletilmesi için. Neticede sık görüştüğümüz biri. Edip abi nasıl söylenebilir? Sonuçta halka mal olmuş biri. Mekanı cennet olsun diyorum. Güzel anacağız, unutmayacağız.